Herkese merhaba, ben Bay Bulut ve Minecraft'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bizim madenlere inip bu bölüm planlarım var. Mesela elmas bulmak en az yedi tane ya da on muydu neydi? Planlarım var işte. Nether'a belki portal açabiliriz gitmek için falan filan. Bu arada benim yemeğe ihtiyacım var. Biraz daha ona konsantre olabilirsin aslında. Ha, kömür bırakmamış pekala. Taş, toprak şurada dursun. Mesela bunlar normal toprak mı? Tamam. Odun, bunlara gerek yok. Bunlar farklı türde ağaçların kaktüs falan. Ne gerek var? Ee, zombi geliyor. Öyle değil mi? Tamam şimdi. Ha, kendimi bayağı topladım, iyi. Güzel. Be gone devil. Ha. Zıplayarak vuracaktım. Ha. Bir yandan da şu tarafları falan atmaya çalışıyorum ama. Abi sonuncu bu. Tavşanı yavru mu bunlar? Evet, sanırım yavrular. Kompostu. Aa, iyi tamam, kalsın. Gel. Etraftan birazcık yemek toplasaydım iyiydi ama. Andezit. Bunun görünüşü nasıldı? Güzel miydi? Bir bakalım. Sen daha ver. Hmm, evet, fena değil. Ve yine bir şey çıktı. Abi modlu da oynamıyorum. Bu nasıl? Ne? Diorit. Birazcık kötü. Mermere benziyor ama tam böyle kuarts gibi pürüzsüz güzel mermer görünümüne sahip değil. Videoyu özellikle sizin için aydınlık yapmaya çalışıyorum. Sürekli meşale kullanacağım. Burada da bayağı çakıl var.
Ben bu ho'yu niye yanıma aldım? Niye iki tane yanımda ho var? Tamam neyse, gerekirse atarız ya. Sıkıntı yok. Kömüre artık o kadar da ihtiyacımız yok. Toplamayı bırakabilirim. Bir müddettir kazıyorum fakat hiçbir şey bulamadım. Demir yok. Ee, bir mağara yok. Sonunda demir bulabildim. Birazdan daha da aşağılara ineceğim. Elmas gerekecek. Bir demirden zırh yapıp öyle Nether'a gitmeyi düşünüyordum. Yani bana herhalde bir kırk elli tane demir gerekli. İyi iyi. Mavi rengini severim. Ayrıca büyücülükte de kullanılıyor bu. Bir keresinde şey hatırlıyorum. Bir şu an beşinci katlarda dolaşıyoruz. Biraz yükselmemiz gerek. Bekle. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on ikide dur. Ben ne diyordum? Bir keresinde elmas buldum, demir buldum. Üzerime o kadar fazla hatta elmas bulduydum ki şey yapıyordum. Böyle üzerime zırh falan basacaktım. Büyülü elmas zırh sahibi olacaktım. Lapisim yok. Lapis bulmamışım oyun boyunca. Bir de bir müddet oynadıydım. Şaşırdım, hayret. Nasıl lapis bulamam? Normalde her yerde olur. İstemesem bile böyle çokça bulurum. Burası acaba elmas kazı operasyonlarını başlatacağımız yer mi olsa? Demir kazmalarımızı yapabiliriz artık. Daha taş kazmaları bitirmeden, kırmadan. Neyse. Ee, bu arada bu maden kısımlarını kesiyorum direkt. Hızlandırmıyorum bile. Ama eğer isterseniz hızlandırabilirim. Böyle yaklaşık bir on kat falan, on altı kat hızlandırıp da size gösterebilirim. Etrafı nasıl yarıp yıktığımı falan, yok ettiğimi. Ya da isterseniz direkt böyle kesmeye devam edebilirim. Bu size kalmış. Ya da bu sırada başka sohbetler edebiliriz. Mesela oyunlar üzerine konuşabiliriz. Yorumlarda belirtirseniz iyi, güzel olur. Bir yerden lav sesi duyuyorum ama şu tarafta. Lav sesi şu tarafta. Duydum. Dikkatli. Yavaş. Aha. Burada bir şeyler olacak. Güzel. Şimdi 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 hala elmas bulamadım ya. Bir sürü demir bulmaktayım şu an. Ve redstone. İyi güzel ama altın altın pek bir işe yaramıyor diye hatırlıyorum. Oo, ne oluyor? Shift'i bırakma.
Ha işte şimdi bir, bir tane çakıla ihtiyacım var benim. Sanki bir tane daha alsam iyi olur gibi. Ha bir sürü zaten çakılım varmış pekala. Güzel güzel. Şu an ben bayağı gerildim. Burada gerçekten bir şey yok mu ya? Bu kadar mıydı? Hayal kırıklığı. Bu arada aranızdan bazılarınız sorabilir abi işte yukarıdaki tüm eşyalarını bırakıp bir sandığa falan aşağı atlayıp ölebilirdim. Bu sayede canın yenilenirdi, açlığın yenilenirdi. Yemeklerini falan kullanmak zorunda kalmazdın diyebilirsiniz. Evet, yapmayabilirdim. Fakat şu var. E, ya o kadar da öyle oynamak istemiyorum pek. Buradan yetişemiyor muyum sana? Bakma öyle. Ay. Nasıl kaçtım ama arkamı dönerek. Hmm. Selamlar. Yanlış sıralandınız. Ateş et. Ateş et. Vur. Hayır. Envanterde biraz yer açalım. Hmm, bayılırım. Hareket bile etmeyeceğim şimdi. Aa, abi ho'ları atacağım sanırım. Zaten doğru düzgün yemek üretemiyoruz. Dağın başında taş yiyoruz. Çürük et yiyoruz. Gelebilirsin orada öyle şey durma. Utangaç durma.
Etrafta gerçekten hiç elmas yok mu lan? Abi orada iskelet de var. Bana elmas ver. Bana elmas ver. Altıncı ismi kullanıyorum bir saniye. Şurada demir var da. Demir demir nereye kadar? Yok mu bize? Üf, üf. Elmas yok kardeşim, elmas yok. Shift'e basılı tutan serçe parmağım da ağrımaya başladı ve o demir yandı az önce. <laughs> Cız diye sesini duydum. Testing bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi blok derinliğinde. Aha bir yere geldik. Yukarı doğru kazarken buldum. Dur kapat. Kapat ses. Dur ses geldi. Örümcek sesi falan geliyor. Kapat. Ee, çakılı bırak. Örümcek sesleri duyuyorum. Ama bir yandan da her taraftan geliyorlar. Oğlum mineshaft bulsak var ya efsane olur. Pis, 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 pis. Örümceği nasıl çağırırsın? Bir örümceği nasıl çağırırsın ha? Oğlum hakikaten gerçek dünyadaki böyle şeyde çıkmış. Ha bunlar artık böyle mi duruyor? Çok tatlı. Çok güzel. Bayıldım. Orada kalmaya devam edelim. Bu gündüz olduğu anlamına mı geliyor acaba? Bana saldırmıyor gibiler de. Ama yaklaşıyorsun sen. Sanki bana yaklaştın. Siz şu an barışçıl mısınız? Nesiniz? Abi zavallıcıkları da böyle öldürüyorum ya. Aman zavallıcık deme. Şey yapıyor bunlar. Gece oldu mu dört blok üstünden tırmanıp şey yapıyorlar. Suikastçılık oynuyorlar benimle.
Göbeğin ama. Gebertin birbirinizi. Tamam gel. Yaklaş biraz. Zaten suyla yaklaşıyor. Abi bir tane daha ama orada spawn mı var? Ama canım azaldı. Abi yok tamam, ben elmas madenciliğini pek beceremedim. Yapamıyorum. Bulamıyorum. Çıkmıyor. Bayağı aradım güzelce, çıkmadı. Ee, şimdi ise korkmaya başladım. Büyük ihtimalle öleceğim birazdan. Eğer daha da fazla uğraşırsam. Ee, şöyle bir etrafa bakayım. Burada bir ışık var. Bu ışığın sebebine bakalım. Lav değil mi? Işığa doğru gidiyorum abi. Lav. İyi güzel. Şu tarafta yaratıklar yok. Şu demirleri de alıp hemen buradan gideyim. Toz oluyorum. Hadi görüşürüz. Eh, daha da öldürüyorum kendimi. Gördüm. <laughs> Şimdi bir de üzerime çakıl düşse. Tık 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 tık. Yavaş yavaş canını yiye yiye ölsem. Yok. Bu bizim için pek kazançlı olmadı. Ama şunu yapmadan bırakmayacağım. Bir saniye. Yok bu değil, bu değil. Yani böyle bir tehlikeli bir hareketim yok da. Şu. Çalışma masasını al. üç tane mi? Ha doğru doğru şöyle. dört tane. Ee, iki tane yeterli sanırım. Aynen ya, zaten etrafında iki tane var. Biri şu. Öbürü de şuradaki. Tamam, bunları <laughs> bir daha tıklamıyoruz. Envanterden uzak tut. Başka ne yapabiliriz? Bu kadar. Sonunda toprak. Umarım bu... Oğlum <laughs> niye korkutuyorsun? Umarım bu şey toprağı değildir. Böyle maden toprağı falan değildir. Madenin içerisinde değilizdir hala. Yüzeye mi çıkıyoruz? Aa, ışık. Işık görüyorum. Ve enderman sesleri duyuyorum. Evet, yüzeydeyiz ve etrafta creeper'lar var.
Ve o psikopat enderman etrafta ışınlanıp duruyor. Salak. Salak. Ee, tavşan birazcık korkuttun. Abi öbür taraftayım. Tamam. Şimdi ne yapacağımı biliyorum. Granit değil. Toprak kullanmak daha mantıklı da. Ee, tahtadan köprü yapacağız. Bir de aşağıları da ışıklandırsak iyi olur. Bu köprünün altına yaratıklar saklanmasın diye. Oğlum çok mu yukarıdalar? Evet, birazcık aşağıdan şöyle getireyim. Hı. Daha sonra <laughs> buradan şuradan. Aynen. İyi tamam, şöyle bitirelim de daha sonra bunu tamamlarız. Hadi. Yetiş. Yetiş. Yetişti be. Hatta bir kısmını şöyle yapsak. Evet. Tamam. <laughs> Buradan yine mi geçeceğiz? Abi ben burada bir medeniyet kuracak gibiyim gerçekten. Güzel olacak. Sadece şu kaktüsleri bazen insanlara benzetiyorum, hepsi bu. Ve sonunda evimdeyim be. İki tane daha ocağımız oldu. Ya ben size şimdi şey demiştim değil mi? Ee, işte bir kere tüm eşyalarımı buralara koyup aşağı atlayıp hem canımı hem de açlığımı yenilemeyeceğim falan dediydim. Şu an yapmak istiyorum ama yapmayalım. <laughs> Artık bir kere yapmayacağız dedik. Çubuklar nerede bu arada? Tamam öyle. Bir de şöyle güzel bir şey var. Değil mi? Yok mu? Şu. Ha tamam. Mis. Bu arada bu e, çiftçilik falan uğraşıyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama bu da bir yere kadar. Yani düzgünce bir şeyler bulmamız gerek bizim.
Sadece ot yemekle, ekmek yemekle hayvanlar yaşayabilir. Hatta bazı hayvanlar yaşayamaz bile direkt. Et seçeneği bulmamız gerek. Benim tercihim tavuk. Evet, güzel bir şeyler yaptık. Şöyle bir bakayım. Eh, biraz fena olmayan demir bulmuşuz. Ve şu anlık kullanam- kullanamadığımız, ileride kullanacağımız kızıltaş miktarında bence ulaşmışız. İyi, güzel. Fakat şöyle bir sorun var. Altını ben zaten hiçbir zaman kullanmıyorum. O önemli değil de. Lapis eh kötü değil. Sorun elmas yok. Elmas lazımdı. Çünkü elmas kazma istiyorum. Ayrıyeten elmas kazma olmadan Nether'a gidebilir miyim? Gidebilirim. Şey yapabiliriz. Şu lav kovalarını kullanarak şöyle teker teker koyup şuradakini bile tamamlayabiliriz. Resmen speedrun'lık bir şey gibiydi o. Fakat şu var. E, elmas kazma istiyorum. Aynı zamanda enchanting table istiyorum. Bu yüzden de bizim sefer yapmamız gerekebilir. Sömürge şey seferi, fırsatlar seferi. Etrafta birkaç tane village buluruz, onları yağma, e, yardımlaşırız, ne bileyim işte, ne bileyim öyle öyle şeyler, tapınakları falan yağmalarız. Tamam, öyleyse bir sonraki bölümde ne yapacağımızı biliyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar.